Peki. Çok saygıdeğer bilgem, tünaydın, iyi yayınlar dilerim. Aha bir şiir daha. Ne yapacağız? Şimdi bu şiiri okumayalım mı yani? Okuyalım. Şiir ne güzel ya. Şiirle geldi dilimiz binlerce yıldır. Evet. Peki bu şiiri de okuyalım efendim. Sevda yollarımda firkat gibidir. Sitemim vefasız kuladır gönlüm. Fani dünya bize gurbet gibidir. Ahiret hakiki sıladır gönlüm. Gurbetin bitmeyen hicranı vardı. Çile yokuşları yolumu sardı. Şu Veysel misali toprağım yardı. Ahiret hakiki sıladır gönlüm. Vuslat köprüsünde sağlar göründü. Hayat bağlarımda dağlar göründü. Gölgemize dostlar ağlar göründü. Ahiret hakiki sıladır gönlüm. Toros yıldızının gurbeti biter. Dostların duası gönlüme yeter. Allah'ın kulları toprakta yatar. Ahiret hakiki sıladır gönlüm. Ülker Aygün hanımefendiye teşekkür ediyoruz bu güzel ve etkileyici şiirden ötürü.